Şivini mi dip şivini mi dipsin? durmayız, dip. sevmeyiz. Şivini mi dip şivini Bir MP1 bir önlük. Şivini mi dip şivini mi Sabahları yollarda şehir. Sonbahar kış serisinde bir sürü yeni MP1 var. Birbirinden, renkli birbirinden çeşitli. MP1 sen yeter ki oyna şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur. Sakın ha. Tesisatın ve tesisatçının dostu Fırat Griboru. Döşeyelim abi. Alarko diyorum... Yoğuşmalı diyorum... Kombi diyorum... Kime diyorum alo? Alarko kombi... Gerçek kombi... Gerçek kombor... Bir kilim yeter sevgilim... Gürbüz bir canavar... Tüm sınıf ondan korkar... Kapıda görünür görünmez... Saf kek gömür <laughs> keks döner... Nazlı okur birincisi... Kek stratejik eğlencesi... Kek stresini tam yer... Çevirdi jölesi altta kalıyor Gürbüz onu kek sandı Gürbüz gittiği anda Kek yine kekstra oldu Jölenin kremanın tadına yine doydu Kek değil kekstra Bu yumurtalardan hangisi daha büyük? Kabartma tozu pastayı ne kadar kabartır? Krema nasıl böyle güzel kokar? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Pasta ve kekle ilgili her sorunun iyi bir cevabı var. Alıyorum çünkü Doktor Ötker. Hey. var mı? <laughs> İki bisküvi arası enfes krema. Bir İkram Sen yenisin galiba Bir de cebimiz nisinde. İkram. Ortak noktamız. Şimdi gel bakalım daha. Da. Artık her yıkamada yarım çay bardağı kalgon kullanıyorum. am letzten tag. Was Leben Usta'm. O hafta buradan futbolcu filan yetişmez. Ne yapıyoruz? Alt yapıyı parkplastlıyoruz. On numara karar hocam. Bu Boru başka boru. Boru değil bu boru. Hiçbir şeye benzemez. Parkplast başka boru. Hayır ya, hayır, hayır, hayır. Boru gibi var. gel diyor Ateşini çağırıyor Çok iyi oynuyor, çok iyi savaştık Bu ee, Blok geldi hemen aşık Sek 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 sevi yerde sevi şey, şey sevi yerde sek şey. Sek şey. Biz çok çok iyi durumdayız iyi durumdayız Bir galibiyet daha bir galibiyet daha <gülüyor> <gülüyor> Çok iyi oynuyor, çok iyi sanma yapıyor, çok iyi paylaşıyoruz topu. Çok iyi performans sergiledik, sergiledik. Evet, Çok Aa, düşer, evet, teş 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 güzel, Teşekkürler, hemen hidayete dönelim. Bugün takım oyunu. Ya evet, eder topu çaldı. <laughs> Devam ediyor, berazı, berazı. Kop Bak elinde tüm Türkiye 118 80'le kop yanıma geri ver, kop yorma soru ver. 118 80 80 80 bilmiş 80. Kop oh yeah, hadi ara, kop hadi ara bilmiş 80. 118 80 80 bilmiş 80, 80. Evden seksi ara, seksi. 118.80 118.80 Türkiye'nin numarası 118.80 Bingo altın ayıcık. Gerçek meyve sulu. Hayal mahsulüsün hayal hayal. Alırım anahtarını diyorum. Sizin gibi gençleri pislerde görmek isteriz biz. Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını Mike. Ofet diye ağlama sonra. Takip et o zaman beni takip et. Yarış birazdan başlayacak. Lütfen çocuklarımızı pistten alalım. Bize de, de vurgulayacak. Bana bak, sana da full force koyalım, sonra ağlama. Ya bunlar reklam kokan hareketler Mike. Bunlara gerek yok. <gülüyor> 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 Opetçi! Beni finişte bekleyin. Sen şimdi reklamı göreceksin, al. Bir, iki... Git, finish Ofa! Asfalt ağladı be. Fırfır yok, fırfır yok. Biz oynadık. Oo, peluş! 5-0. Geldin mi? Şunun anahtarını alın, diğer kurbanların yanına çekin. <laughs> Pardon canım. Arabanın hakkını ver hakkını! Sana diyor. <laughs> Bu gol seni. Sağ kardeşim. Şimdi tüm Fenerbahçeliler konuşuyor. Fenersel tüm hava. Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Benim iyi oynasın kupayı alır bizim takım. Oğlum diye söylemiyorum atarsa Semih atar golleri. Ardacığım takımın beyni beyni. O boyla mı? Ne varmış boyunda? Sanki sizinki çok mu uzun? Herhalde uzun. Mehmet iyi oyu. Türkiye şampiyon. Hanımlar gökdenizimin Rusya'da neler yaptığını bilmiyor gibi konuşuyorsunuz. Ama kusura bakmayın. O da pek cılız. Bak benim Gök Hanım'a. <laughs> benim Volkan'ıma kim gol atabilir ki? Panterdir benim evladım Panter. Aa, aa, benim Tolga'm kedi mi ki? Sizinkinden Panter. <laughs> Benim Emrem yeter. Takımda ondan yakışıklısı var mı? Ay. Benim Kazım iki kişilik oynar. Bak adı zaten Kazım Kazım. Servetimi konuşanımız yok maşallah. Yavrum bir başına atalım. <laughs> e o zaman çıksın bir başına oynasın bakalım. Oynar. Türkiye'nin, Türkiye'nin, Türkiye'nin Boş ver. Üçüncü boyuta Patos Kritosla gel. Ooh. Vay. Bak hanım, tek tek. Kaşık gibi da. yapmışlar. Hmm. Ayşe tezenleri götür verin de. Kaşık görsünler. Ben doyamam. Bolcuk cemgarı. Annem bizi çıtır çıtır yer. Yersiniz. Yes. Anamlar Leis Kaşıkçı. Çok mu çıtırdattık? Canınız mı çekti gari? <laughs> yeni Leis Kaşıkçı. Ailenizin yeni keyfi. Kaşıklayın gari. Adana daha ne istiyorlar? İşte yeni Rodeo. Ve işte Mustafa. O bir Rodeo erkeği. Rodeo'nun yer fıstığı var. Sana güç versin diye Mustafa. Karameli, nugası ve çikolatası var. Keyfini yerine getirsin diye Mustafa. Göster kendini Mustafa. Ay sağ ol evladım. Yeni görevler seni bekliyor Mustafa. Yeni Rodeo. Mustafa'lar, Haliler, Ahmet'ler, Hüseyin'ler için... Ayşeler de tadabilir. Hmm. Sen böyle börek yapmayı nasıl beceriyorsun? Benimki seninki gibi olmuyor. E, tarif neyse ona göre. Benimki de böyle lezzetli olmuyor. E. Yağ mı farklı e. kullanıyorsun? Yok. bildiğin yağ. bildiğin ya. Peki bu ne Özlemcim? Ayıp olmuyor mu? İyi yemeğin sırrını vermek istemeyenler olabilir. Biz söyleyelim terem ya tereyağının lezzet ikizi. Biliyor musun Ali bizim yaşlısı konuşuyor. Yaşlısılar yani konuşmaz ki e. ya. İnanmasan bak da gör. Kum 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 kum. Kum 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 kum. Allah. Komili kalitesi şimdi Ayçiçek ya. Cep telefonundan bilgisayara, televizyondan beyaz eşyaya, motosikletten spor aletlerine, küçük ev aletlerinden züccaciyeye, halıdan mobilyaya, ceyizden kozmetiğe Dilediğiniz ürünü şimdi alın Hiç peşinatsız, kredi kartsız 24 ay taksitle Ev, evinizi kurar karalidir karali uzun lafa gerek yok odur çayın krali uzun lafa gerek yok odur çayın krali çayın adı karali alsadı karali karalidir karali odur çayın krali Çocuklara kahvaltıyı sevdiren beyaz Pınar Beyaz nasıl oluyor da bu kadar seviyor ya? Beynim almıyor. Çocuğun annesi Pınar Beyaz kahvaltıda neyi değiştirdi? Savaşmadan kahvaltı ediyoruz. Savaşmadan mı? Evet. Çocuk sen neden seviyorsun Pınar Beyaz'ı? Çünkü o çok tatlı. Tatlı mı? Çocuk, pınar beyaz. Tatlı mı, tuzlu mu? Çok güzel bir ve tadı. Bir annesi, pınar beyaz olmazsa çocuk ne yapmaz? Kahvaltısını yapmaz. Hadi canım. Bileyim değil mi? Pınar beyaz, çocuklara kahvaltıyı sevdiren beyaz. Ben buldum, ben buldum. Oğlum, bir babanın evladına öğreteceği en önemli şeyi öğrenmeye geldi sıra. Hazır mısın? İlla ki. Sucuk sanatı. Dikkat! Bu normal sucuk. Bu pınar sucuk. İlla ki baba. İlla ki pınar sucuk oğlum. Pınar sucukları teker teker dizeceksin, zamanında çevireceğiz, yakmadan. Uh. Ve büyük final! Sanatın zirvesi. E baba hani bunu yapacaktın? Şu anda ben ne yaptım bilmiyorum, kendimi kaybetmiş vasiyetteyim çocuğum. Anladım Pınar sucuk, babadan ola kalamıyor sucuk. E Pınar sucuk Yakala. Abi, yavaş, yavaş Hadi gönder abi gönder. Abi iyi misin? Ne oldu tutamadın mı? Tölübam ya. Kime diyorsun sen? Bana mı sordun üstü yaşanırken? Acıkınca hemen asoliste gel, bağlıyor gel. abi. Bir A, bağlıyor. abi. Asoliste bile al, al. al, al, al. Tamam. Mert al abi bir sinekırsıya. İyi misin abi? Çok iyi geldim. Abi başlayacağım taşınmanızdan ya. Ha düşün. Açken sen sen değilsin. Snickers açlığını yok et. Aman! Ne no bir abi? İyi değil abi. Ne no bir torku? Ne no bir seni? E hey, tamam. Ben de sana ne no bir diyorum. Ne no bir? Var mı böyle reyze? <laughs> Buradan gençlere, kardeşlere, abilerime, herkese no beer diyorum. Nobre, Ne dobresi? Dobre başka abi. No bir çikolatalı gofret abi. İyidir abi. Eee? Hey, daha daha ne neymiş? elektrolar fiyatları kıracakmış da Ferhun Hanım televizyonu ucuza alacakmış. Bak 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 koskoca 986, 636 olur mu? Olmaz öyle bir şey. Kıracağız, kıracağız, yine kıracağız. Pardon ablacığım da sen ne kırıyorsun? Yumurta mı kırıyorsun? <laughs> Elektrovert fiyatları çılgın gibi kırıyor. Herkes dilediğini kolayca alıyor. Elektrovert bir gün değil her gün düşük fiyat. Atar atar gidere gider Like'a like'la cevap ver Atar atar gidere gider Like'a like'la cevap ver atar atar gidere gider LIKE like'la cevap ver Zaman akıp değişirken bir Casper her zaman hayatında O senin Casper'ın olsa da olmasa da Casper senin hayatın Merhaba tırr tıklı cipsi var mı? Tırr tıklı sade tırr tıklı yoğurtlu tırr tıklı acılı Tırr tıklı ketçaplı Tırr tıklı ketçaplı bir tane cipsi alabilir miyim? Tırtıklı mı tırtıksız mı? Tırtıklı tırtıklı. Buyurun tırtıklı. Nedir bu tırırtıklı muhabbeti? Gençler işte abi ya. Tırırlatmış bunlar ya. <laughs> Bana da versene bir tırırtıklı. Tırırtıklı yoğurtlu, tırırtıklı acılı, tırırtıklı ketçaplı. Hangisinden vereyim? Tırırlattıran lezzet.